Şöyle sevgili arkadaşlar bir hal değişimini anlatalım değil mi? Anlatalım, güzel olur. Sen şuraya oradan kontrol mekanizması ol. Evet, evrende bulunan maddeler arkadaşlar gene katı, sıvı, gaz ve plazma halindedir. Biz burada arkadaşlar özellikle maddenin faz dediğimizde katı, sıvı, gaz. Bunlardan birinden diğerine geçişi inceleyeceğiz. Anladın mı kardeş? Bak doğru dürüst dinleyin ha.
Anladım hocam.
Evet. Şimdi sevgili kardeşim maddenin hal değiştirebilmesi için bakın hal değiştirme sıcaklığındayken ısı alması ya da ısı vermesi gerekiyor. Evet arkadaşlar çok önemli. Öncelikle hal değiştirme sıcaklığına gelmesi gerekiyor. Duyan mısın? Aferin. Evet. Şimdi arkadaşlar maddenin bulundukları hale ne diyormuş? Faz deniyormuş. İşte bir halden bir hale geçme diyoruz. Evet geç. Şimdi suyun döngüsü sevgili arkadaşlar vesaire. İşte kim alkışlıyor oradan ya? Oğlum beni niye oralardan alkışlıyorsunuz? Evet. Bir yudum çay içelim.
Sen videoyu başlattın mı?
Başlatmış hocam.
Tabii canım. Başlattık ya. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar bu doğadaki su döngüsünü coğrafyada da inceliyorsunuz. İşte buhar oluşuyor, sonra bulut haline geliyor, sonra falan filan. Neyse oraları çok uzatmayalım. Şimdi şunun üzerinde duralım. Biraz burayı büyüt kardeşim. Böyle biraz getir şurayı millet bir görsün. Bunlar arkadaşlar çok önemli sevgili kardeşlerim. Bunlar üzerinde biraz duralım. Efendime söyleyeyim, donma nedir arkadaşlar? Sıvı haldeki bir maddenin ısı vererek katı hale geçmesi. Yani arkadaşlar burada sıvı ne yapıyor? Isı veriyor. Egzo vermeler. Erime ise arkadaşlar endotermik, yani ısı alan, katı haldeki bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesi birbirinin tersidir. Sevgili arkadaşlar aynı sıcaklıkta diyorum. Aynı şartlarda erime sıcaklığı ile donma sıcaklığı nedir? Eşittir. Örneğin deniz seviyesinde, yani bir atmosfer basınçta suyun donma sıcaklığı nedir? Nedir? Aha, sıfır.
0 derece.
Buzun erime sıcaklığı nedir?
0.
O da sıfır sevgili arkadaşlar. Bakın aynı şartlarda aynı maddenin erime ve donma sıcaklıkları eşittir. Erime ve donma sıcaklığı arkadaşlar ayırt edici bir özelliktir. Evet, aha geldi.
Günaydın.
Yakışıklı, günaydın.
Selam.
Arkadaşlar aleykümselam. Süblimleşme. Isı alan katı haldeki maddenin doğrudan gaz haline geçmesi arkadaşlar. Doğrudan. Örneğin naftalin arkadaşlar. Bir de kuru buz. İşte arkadaşlar o dondurmalar falan var ya, diyor ya 72 saat falan filan. Onun içerisine konulan arkadaşlar kuru buz. Oradaki arkadaşlar kuru buz karbondioksitin dondurulmasıyla direkt arkadaşlar havayla temasa geçtiğinde ne yapıyor? Dikkat etseniz gaz haline geçiyor.
Evet arkadaşlar. Kırağılaşma ısı veren gaz halindeki maddenin de doğrudan katı hale geçmesidir arkadaşlar vesaire. Buharlaşma arkadaşlar önemli. Buharlaşma sıvı haldeki bir maddenin ısı alarak gaz haline geçmesidir. Buharlaşma her sıcaklıkta olur arkadaşlar. Şuraya bir su dökün, biraz sonra kurumuştur. E biz burayı kaynattık mı? Yüze mi getirdik? Yok. Oda sıcaklığında buharlaşıyor. Yani sıvı yüzeyindeki moleküllerin sıvıyı terk etmesine buharlaşma diyoruz. Arkadaşlar çok önemli. Buharlaşma her sıcaklıkta olur. Fakat kaynama belirli sıcaklıklarda olur. Evet. Geç.
Şunu okudun mu hocam?
Tam orayı okudum, geç.
Hocam söyledim ben yedim ben.
Evet sevgili arkadaşlar. Yoğuşma, iyonizasyon, deiyonizasyon. Bunlar arkadaşlar çok fazla hani biraz kimyada da var. Gaz halindeki maddenin ısı vererek sıvı hale geçmesi buharlaşmanın tersi arkadaşlar. Yoğuşma ya da yoğunlaşma. Evet. Sevgili kardeşim. İyonizasyon arkadaşlar aslında plazmanın tanımı şu. Nereye?
Köy almaya dedim.
Ha. Arkadaşlar iyonlaşmış gaz bulutuna plazma denir. İyonlaşmış gaza plazma denir. İşte arkadaşlar iyonizasyon da böyle bir şey. Gaz halindeki bir maddenin plazma haline geçmesi olayıdır. Nasıl geçiyor arkadaşlar? İyon haline gelerek. İşte kutup ışıkları gibi. Tabi bunların arkadaşlar oluşması güneşten gelen parçacıkların değil mi? Dünyanın manyetik alanı etkisiyle kutuplara doğru çekilmesi. Ve o arkadaşlar yüklü parçacıklar atmosfere girdiğinde atmosferdeki atomları uyarıyor. O atomlar da tekrar eski haline gelirken uyarılmış atomlar o enerjiyi foton olarak yayıyor. Bunu da arkadaşlar kuzey-güney kutup ışınları deniyor sevgili arkadaşlar. Deiyonizasyon da arkadaşlar bunun tersi. Plazmadaki maddenin gaz haline geçmesi olayı. Yanan neon lamba kapatılınca parçacıklar tekrar arkadaşlar gaz haline. İki nokta arasında floresanın da arkadaşlar aynı şey neon lamba. Ne yapıyor? Potansiyel farktan dolayı orayı iyonlaştırıyoruz. Tekrar elektrik akımını çektiğimizde arkadaşlar tekrar ne yapıyor? Parçacıklar birbirini nötrleyerek gaz haline geliyor. Evet, geçiniz. Evet, çok önemli arkadaşlar hal değişim grafiği. Bunun üzerinde duralım çünkü bununla ilgili arkadaşlar çok önemli sorular geliyor. Evet güzel insan bak. Şimdi kardeşim biz burada buz için bir atmosfer basınçta konuşuyoruz hanımefendi.
Bir atmosfer basınçta buzun erime sıcaklığı neydi? 0. Suyun donma sıcaklığı neydi? 0. Örneğin arkadaşlar eksi 10 santigrat derecede buz olsun.
Evet.
Bunu eritebilmem için önce erime sıcaklığına getirmem lazım kardeşim. Erime sıcaklığına gelmeden erimez. Örneğin arkadaşlar bir difrizden buz çıkartın koyun. Hemen çıkartır çıkartmaz eridi mi?
Yok.
Önce arkadaşlar erime sıcaklığına gelmesi gerekiyor. O yüzden ortamdan ısı alacağız. Yani bizim buza ısı vermemiz gerekiyor. Ne kadar ısı vermemiz gerekiyor arkadaşlar? Buna Q1 diyelim. M çarpı C buz çarpı delta T. Delta T dediğimiz 0 eksi T1'dir arkadaşlar. Şu delta T. Evet. Burada işte arkadaşlar bakın erimeye başladı. Erimeye başladı. Eridi, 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 eridi. Aha şurada hepsi eridi. Bu arada arkadaşlar buzun bir kısmı eridi, bir kısmı hala buz. O zaman suyla buz karışım halinde. Yani katı sıvı. Peki burada alınması gereken ısı ne? Erime ısısı. MLE ya da kısaca ML de diyebiliriz. Arkadaşlar tamamı burada eridi. Eridikten sonra hala ısı veriyorsak arkadaşlar bu sefer tamamen su oldu ya. İşte şurada arkadaşlar hepsi su.
Evet.
Şurada arkadaşlar 0 santigrat derecede buz. Burada arkadaşlar hem 0 santigrat derecede buz var hem de 0 santigrat derecede su var.
Su var.
Hal değişimi sırasında sıcaklık ne yapmaz? Bak değişmiyor. Evet değişmez.
Değişmiyor.
Evet korkma kardeşim. Korkma söyle. Şimdi güzel kardeşim burada tamamen sıvı hale geçti arkadaşlar. Burada Q eşittir M C su çarpı delta T diyoruz. Arkadaşlar zaten bu C bize verilir. Örneğin buzun öz ısısı 0,5'tir. Suyun öz ısısı 1'dir. İşte arkadaşlar burada 100 santigrat dereceye geldi. 100 santigrat derecede su.
Kaynama noktasıdır.
Evet arkadaşlar kaynama noktasına geldi ve hızlı bir şekilde buharlaştı. Bakın aslında şurada da bir buharlaşma var ama biz onu ihmal ediyoruz arkadaşlar. Çok az. Suyun yüzeyinde mutlaka olur. Fakat kaynamaya başladığında arkadaşlar buharlaşma sıvının tamamında meydana gelir. Kaynama olmadan da buharlaşma olur ama sadece sıvının yüzeyinde olur. Güzel kardeşim unutmayın.
Güvenle sulanır.
Evet ve basınç arttıkça arkadaşlar kaynama noktası ne yapar? Yükselir. Evet. Şimdi kardeşim şurada ne yapıyor? Buharlaşması için vermemiz gereken ısı Q eşittir M çarpı L buhar. İşte bu kadar ısıyı verdim. Hepsi arkadaşlar buhar oldu. Bakın 100 santigrat derecede Buhar haline geldi. Ondan sonra arkadaşlar tekrar Q eşittir MC delta T'yi verdiğimizde buharın sıcaklığını arttırabiliriz sevgili arkadaşlar. Şimdi üniversitede arkadaşlar adam 10.000 kişi, 15.000, 20.000 kişiye yemek pişiriyor. Nasıl pişirecek bunu? Kazanda mı pişirecek? Arkadaşlar fırınlar var. Fırınlara tavaları gönderiyorlar. İşte yemekleri koyuyorlar, gönderiyorlar. Çok tabii büyük. Ondan sonra basıyorlar buharı. 120 santigrat derecede arkadaşlar. Tabii böyle buharı alır almaz yemek mefta haline geliyor arkadaşlar.
Pişti.
Tabii yemekte ne lezzet var ne bir şey. Ama ne yapalım, adam 20 bin kişiye nasıl yemek yetiştirir?
Pişti mi pişti.
Evet arkadaşlar. Yemekte sıfır lezzet. Çünkü buharla pişiyor ya. Sıfır lezzet.
Geçiyor hocam.
Geç. Terleş. Evet. Nereye geç? Böyle bir geri gel bakayım, orada şurada bir şey var mı orada anlatacağımız? Evet. Arkadaşlar bunları anlattım. Öz ısıyı zaten anlatmıştım. Efendime söyleyeyim arkadaşlar. Sıcaklık değişimi olduğunda Q eşittir mc delta T. Arkadaşlar hal değişimi olduğunda ise Q eşittir MLE, unutmayın, ya da MLB, kısaca ML diyelim. Bakın hal değişimi sırasında sıcaklık değişmiyor. Q eşittir ML.
Emre.
Sıcaklık değişiyorsa hal değişimi yok demektir arkadaşlar. Bu sefer sıcak değiştiği için kel macit ya da kul macitten gidiyoruz. Öz ısıyı arkadaşlar zaten geçen derslerimizde tanımladık. Bir daha tanımlıyorum. Bir maddenin 1 gramının sıcaklığını, bakın 1 gramının sıcaklığını 1 santigrat derece değiştirmek için gerekli olan ısı. Evet. Bu da arkadaşlar ayırt edici bir özelliktir ve maddenin katı, sıvı, gaz durumlarına göre de arkadaşlar aynı madde içinde değişiyor. Örneğin suyun öz ısısı 1, buharın ve buzun 0,5. Demek ki aynı madde için katı ve sıvı olma durumunda da gaz olma durumunda da değişiyor. Geç kardeşim. Evet. Burayı büyüttüm. Zaten şurayı anlattım. Arkadaşlar erime ısısı ayırt edici bir özelliktir sevgili kardeşim. Bir madde için erime ısısıyla donma ısısı aynıdır. Yani arkadaşlar 1 gram buzu sıvı hale getirmek için verilmesi gereken ısı ile 1 gram suyun buz haline gelmesi için gerekli olan ısı aynıdır. Evet arkadaşlar görüyorsunuz vatandaşlar geç, bir şey olmaz, geç. Efendime söyleyeyim yeni yeni geliyor. Tabii bunun suçu bu öğrenci kardeşlerimizin değil arkadaşlar. Ulaşım sıkıntısı var. Sayın Fatma Şahin ablamıza söyledik, belediye başkanımıza. Kardeşim bak, canım ciğerim bak. Şu ulaşıma bir sorun bulun, çözüm bulun ya. Yok. Bizi dinleyen yok. Öğretmeni kim tanıyor? Bir de gelmişler öğretmenler günü falan filan.
Hiç. Evet, laf olsun torba da olsun. Şimdi kardeşim, erime ısı ne demek? Erime sıcaklığındaki bir katının tamamen sıvı hale geçmesi için gerekli olan ısı ya diyoruz. Geç. Arkadaşlar işte su için, buz için 80 efendim söyleyeyim kalori bölü gram olacak. Bu bize verilir. Arkadaşlar donma ısısı ile erime ısısı dedim ki aynı. Bu da donma sıcaklığındaki bir sıvının tamamen katı hale geçmesi için gerekli olan ısıdır. 1 gram için konuşuyoruz tabii. Evet, ne demiştim? Ne demiştim? Erime ısısı ile donma ısısı birbirine Ha?
Birbirine eşittir.
Evet. Evet sevgili arkadaşlar. Şimdi canım ciğerim. Bunları hep anlattım. Birinci bölge, ikinci bölge geç onları. Şimdi zaman kaybımız olmasın. Bu bölgelerin hepsini arkadaşlar anlattım. Şurayı büyüt, şurayı anlatalım. Arkadaşlar buharlaşma ısısı da kaynama sıcaklığındaki 1 gram maddenin sıvı halden gaz haline geçmesi için, sıvı halden gaz haline geçmesi için gerekli olan ısıdır arkadaşlar.
Katı hale.
Örneğin su için 1 gram suyun arkadaşlar buhar haline geçmesi için gerekli olan ısı 540. Bakın arkadaşlar buzun erimesi için gerekli olan ısı 80 kalori bölü gram ama buhar haline geçmesi için 540.
5.
Çok daha fazla değil mi?
Evet.
Dolayısıyla işte arkadaşlar buhar yanığının niye fazla etki gösterdiğini buradan anlayabilirsiniz bakın fiziksel olarak. Çünkü arkadaşlar buharın sahip olmuş olduğu enerji çok çok fazla. Buharın sahip olmuş olduğu enerji çok çok fazla. Tabi bunun miktarı da önemli arkadaşlar. Yani mesela diyelim ki ne? Çaydanlıkta su buharı var, böyle yüzüne bile tutabiliyorsun değil mi?
Evet.
Ne az bir şey tuttun ama böyle arkadaşlar 5 dakika tut bakalım ne olacak? Evet. Çünkü arkadaşlar o sürekli oraya ısı verecek. Ama şöyle bir 5-10 saniye, 3-5 saniye tuttuğunda o kadar ki bir ısıtıyor değil mi?
Evet.
Ya buradaki miktar da önemli arkadaşlar. Q eşittir M L. Yani bir de bunu arkadaşlar neyle çarpacaksın? Gramla, yani buharın kütlesiyle çarparak o buharın vermiş olduğu enerjiyi bulacağız. Geç kardeşim. Evet. Bayram tatilini, bunu ayrı çekelim örneği. Kapat kardeşim.